Benim işlerime, başıma gelenlere akıl erecek gibi değil. Rabbimin özel lütuflarına mazhariyetim, inkarı kabil bir şey değildir. İsmail Ağa'da beni çekemeyen ve üzerime her türlü iftirayı atan, özellikle de Efendi Hazretlerimizin yakın akrabasından olan o güruh, otuz sene kadar önce yine benim Efendi Hazretlerinin yanından uzaklaştırılmam için büyük bir iftira tertip ederek, Efendi Hazretlerimize bunu yanından uzaklaştır diye baskı yaptıklarında, Efendi Hazretlerimizin bizzat bana naklettiğine göre, Ahmet, falanca kişiler dün gece sabaha kadar başımın derisini yüzdüler. Seni uzaklaştırmam için beni çok üzdüler diye hayıflandığı günlerde Efendi Hazretleri her zamanki usulü üzere beni isnat edilen suçu işleyip işlememiş ve bu yüzden uzaklaştırılmayı hak edip etmemiş olduğum konusunu istihareye havale etti. Yani istihareye havale ediyor ve herkese de ne yapacak? Demek ki tarafsız olduğunu, istiharede bu durumun böyle çıktığını demek ki Efendi Hazretlerimiz beyan edecek. Tabi o zaman istihare işleriyle, işlerine ismiyle müsemma istihareci Mehmet namında bir arkadaş bakıyordu. Fakat o günlerde tebliğ cemaatiyle Hindistan'a gittiği için iki ay kadar kendisine ulaşılamadı. Tabi o vakit böyle cep telefonları da yok. Efendi Hazretleri onun bu kayboluşuna, özellikle de benim istiharemi yaptıramayışına çok üzülüyordu. Ama iş geciktirilecek cinsten değildi. Tabii ki Efendi Hazretlerinin kalbi zaten istihare makamıydı ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ayşe anamız hakkında karar vermeyip vahiy beklediği gibi Yüce Mürşidim de o sünnete ittibaen hem de başkalarına, başkalarına karşı hüccet olsun diye istihareyi bir başkasına, tabii ki rastgele birine de değil, yine kendisi tarafından keşfe açılan ve Evliyaullah ile uyanık halde istediği zaman görüşmesine izin verilen birine havale ederdi. Bu Efendi Hazretlerimize de kendi şeyhinden kalma bir hasletti. Ali Haydar Efendi Kaddesallahu sirruhu Hazretlerinin de kendisinin keşfe açık olduğu halde ihvanından keşfe açık olan bazılarına işte son zamanlarda da Gönenli Marangoz Ömer Efendi'ye istihare yaptırdığını naklederdi. Neyse konuya girersek müstakil bir kitap çıkar yani buradan. Onun için uzatmayalım. İstihareci Mehmet bulunamayınca o zamanlarda yine keşfe açık olan Kasımpaşalı Şevket Efendi'ye bu işi havale etti. Herkes tabi istiharenin sonucunu merakla bek- beklemekteydi. Ben evvelce Hatmi Hacegan'da Efendi Hazretlerimizin tam yanında otururken İfk hadisesi günlerinde yaşanan durum gibi o günlerde Hatmi Şerif odasının en dip köşesinde oturuyordum.
İstihare Şevket abiye havale edildiği günün akşamı Hatmi Şerif'in akabinde İhvan yatsı namazı için cami şerife doğru kalkıp giderlerken Şevket abi Efendi Hazretlerimizin yanına sokuldu. Benim bu yaşa kadar o andan daha heyecanlı hiçbir anım olmamıştır. Zannedersem de olmayacaktır. Allah Allah. Yani bunu bir düşünmek lazım. Cübbeli hocamızın en kıymet verdiği Efendi Hazretleri hocamızla alakalı bir meseleyi istihare için havale ediyor ve onun cevabı Efendi Hazretlerimize verilmek üzere. Bakalım ne diyecek? Ben diyor bu kadar heyecanlandığımı bilmiyorum diyor. Herhalde bundan sonra da olmaz diyor yani. Yani aslında burada korkular var. Değil mi? Nasıl duygular var. Endişeler var. Ya hayatın belki dönüm noktası. Aleyhte bir şey söylense, Efendi Hazretleri şöyle elini tersiyle belki şöyle yapsa, belki hocamızın Allah muhafaza hayatı değişecek ya. He? Gerçi hocamız ne olursa olsun kapıdan kovulsa bacadan girer ya. <coughs> Evet, yani bunları niye söylüyorum? Yani daha iyi anlayalım meseleleri. Hakikaten şimdi madem bunu dinliyoruz, öyle dinlemeyelim yani. Anlayalım meseleyi. Şimdi ben de merak ediyorum ha şimdi. Evet. Ama netice iyi olacağını da tahmin ediyorum yani. Evet, benim bu yaşa kadar o andan daha heyecanlı hiçbir anım olmamıştır. Zannedersem de olmayacaktır. Çünkü evvelce Şevket abiyle görüşememiştim. Yani ne oldu ne bitti abi, yani bu durum benim hakkımda mı, lehimde mi, aleyhimde mi? Böyle bir şey konuşamadık. Görüşsem de bana bir şey anlatma, anlatmayacağı kesindi zaten. Neden? E bu sırları başkalarına söyleyenlere zaten bu vazife emanet edilmezdi. Şevket abi anlatmaya başlayınca kalbim yerinden çıkacak gibi oldu. Bir yandan da Efendi Hazretlerinin cemaline bakıyordum. Ne zaman Efendi Hazretlerimizin o nur yüzünde güller açtığını görünce içime müthiş bir rahatlık geldi. Efendi Hazretlerimizi, Hazretlerimiz güldüğünde ne kadar güzelleştiğini ve nurunun nasıl parladığını bilenleriniz çoktur. Bilirsiniz hepiniz. Sonra Efendi Hazretleri kalkarak yatsı namazı için cami-i şerife yöneldi. O zaman Hatmi Şerif mevsim gereği akşam ile yatsı arasında yapılıyordu. Günlerdir, haftalardır bu iftira yüzünden gülmeyen ve şiarı iltifat olduğu halde kimseye iltifat etmeyen Yüce Gavs, o akşam mihraba doğru ilerlerken sağında ve solunda kendisine yol açmış bekleyen tüm ihvana iltifatlar yağdırıyordu. Demek Efendi Hazretleri de bu işe ne kadar önem veriyor, görüyor musun yani? Daha o zamanlardan demek ki hocamızı manevi korumasına almış. Oysa günlerdir böyle bir sevinçli hal kendisinde müşahede edilmemişti.
Namazdan sonra Efendi Hazretlerimiz beni çağırdı ve dedi ki, Ahmet, senin hakkında Evliyaullah'a müracaat ettirdim. Fakat bu iş hepsini aşınca bizzat Allah-u Teala tecelli buyurarak Ahmet'i bana bırakın. Onun işlerini ben hususi yönetiyorum. Ona kimseyi dokundurmayın buyurdu diye bana anlattı. Efendi Hazretlerimiz söylüyor böyle. Size rüya anlatmıyorum ha. Yaşanmış bir olayı anlatıyorum. Yani bu rüya filan değil. Başından geçmiş bir hadise. Cübbeli hocamızın. <coughs> Sonra Şevket abiyle görüştüğümde bana bu istiharenin öyle tesirinde kaldım ki, yani Şevket abi diyor, bu istiharenin tesirinde öyle tesirinde kaldım ki Allah-u Teala'nın tecellisine senin sayende mazhar oldum. Anlatılacak bir hal değil. Her zerreme nur sirayet etti diye Cübbeli hocamıza anlatıyor. Tabii ki ehli sünnete göre Allah-u Teala Hazretlerinin dünyada baş gözüyle görünmesi vaki olmaz. Ama rüyalarda ve zuhuratlarda görünmesi çokça vakidir. Buna tecelli suri de denir. Tefsirde izah ettik ama şimdi yerini hatırlayamıyorum. Neyse tabii sonra İstihareci Mehmet dönünce Efendi Hazretleri onu İsmet Garibullah Kuddise Sirruhu dahil Türkiye'de bulunan meşayihimizin kabirlerine gönderdi. O hepsini ziyaret edip Efendi Hazretlerine Meşayih Cübbeli Hoca'yı seviyor ve kabul ediyor. Bu iftiralara itibar edilmesin buyuruyorlar diye haberler getirince Efendi Hazretlerimiz artık kimseden çekinmeden tekrar beni namazlarda, hatm-ı şeriflerde, seyahatlerinde yanına almaya devam etti. Şevket abi de yani acaba hakikaten böyle midir değil midir kafanızda sizin soru işareti yoktur da e şimdi bu konuştuklarımız radyodan her tarafa ulaşıyor. Dinleyenler vardır. Acaba mı diyenler de varsa bakın sağlamasını yapabilirler. Hocamız diyor ki Şevket abi de İstihareci Mehmet de sağdırlar. Bunun şahididirler. Soru işareti olan gitsin sorsun. İşte kardeşler, benim çileli hayatım yeni başlamış değil. otuz beş senedir bu hasut, müfsit, münafık ve deccal güruhları benimle uğraşmakta. Rabbim de daima beni maddi ve manevi tüm sahalarda eşsiz himayesiyle korumaktadır. Elhamdülillah. Onun için siz benim işlerimi Rabbime havale edin. Kendi işlerinizde ancak ona havale edin. Çünkü اِذَا اَحَبَّ اللّٰهُ عَبْدًا لَمْ يَضُرُّهُ ذَنْبٌ. Hadis-i şerifi mucibince, yani Allah bir kulunu sevdiği zaman hiçbir günah ona zarar vermez. Yani tevbe nasip eder. Zarar vermez derken ne yapar? Mevla tevbe nasip eder. Öyle adam var mesela günah işliyor. Adama diyorsun ki tevbe et. Adam ne diyor? Ne yaptım ki?
Ne yaptım ki tevbe edeyim? Tevbe etmeyen adamın affolma ihtimali var mı? Ha, demek ki Allah sevdi mi Allah sana yapılan günahlara tevbe etme imkanı verir, fırsatı verir. Üzülen bir kalp, yaşaran bir göz Allah demek nasip eder o zaman. Evet. <coughs> Allah-u Teala bir kulunu sevdiği zaman hiçbir günah ona zarar vermez, veremez. Yani tevbe nasip eder ve günahın izlerini ondan siler. Demek ki Allah bir kulu da sevmeyince ibadetleri ona fayda vermez. Yani fayda vermez, ibadetin faydası elbette olur ama adam kendinden bilir, gösteriş yapar, riya yapar, ne yapamaz? Zayi eder, amellerini, faziletini zayi edebilir. Bu yüzden Rabbimize sevilmeye bakalım. Bunun da çaresi sağlam bir ehli sünnet itikadı, dostları sevmek, düşmanlara buğz etmek, nefsi kahretmek, kendisini herkesten hakir görmek, kamu müminleri kendinden üstün bilmek gibi faziletli hasletlerdir. Rabbim cümlemize bu kıymetli ahlakı ve efkarı nasip eylesin. Amin.